Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 3 mobile Kırım serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bu seriyi mobil telefonumdan yapıyordum ve mobil oyuncuların ne tür zorluklar çektiğini ilk ağızdan görüyorduk dostlar. Bir önceki bölümde oyunun sesi fazla geliyor demişsiniz. Bunu ayarlayacağım bu bölümde, merak etmeyin. Aslında oyunun sesini kısacaktım ama ben dinlediğim zaman hani ses anlaşılabilir gözüküyordu. Ama oyunun sesi bir tık fazla kaçmış dostlar. Kusura bakmayın, ilk mobil serim <laughs> birazcık mazur görün lütfen. Gerekli düzenlemeyi yapacağım ama en son oldukça fazla savaş yapmıştık ve devletimizi olabildiğince büyük hale getirmiştik. Şimdi abi bize müttefik lazım. Bize müttefik lazım. Biz en son Altın Ordu'yla savaşmıştık herhalde. Evet, Altın Ordu'yla hiçbir müttefik olma imkanımız var mıydı? Kendileri niye? Rakipmişiz. Kendisi bizi rakip belirlemiş. O yüzden maalesef ki kabul etmiyor. Bizim müttefiğe ihtiyacımız var dostlar. Neden? Bize bazı devletler savaş açmaya başladı. Biz her ne kadar kendi ülkemizi olabildiğince güçlü bir hale getirsek de ordu basarak olsun, diğer şeylerle olsun bizi sevmiyorlar abi. Bize savaş açma düşünceleri var. Bu arada paramız da pek fazla yok. Hani ordulaşmamız lazım. Biz ne kadar hızlı ordulaşırsak diğer devletler bize o kadar az saldırır. Bizi o kadar az üstümüze gelirler. Şimdi bizim ekonomik patlama değil de burada kuşatma ya alay sınırını 10 arttıran bir şey var. Ben onu alacağım abi. Alay sınırı gerçekten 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 bizim için çok mühim. Bizim gibi kendi yağında kavrulan bir devlet için, kendisinden başka dostu olmayan bir devlet için asker sayısı her konuda hayati bir öneme sahip dostlar. Bir yandan dinlerimizi değiştiriyoruz. Bir yandan şey yapıyoruz. Hani eyalet yapıyoruz. Tabi bunları yapınca abi kaynak kalmıyor. Ordu basacak kaynağımız bile yok. Ben ne olur ne olmaz şu anda 24 mü? Şu anda 24 abi bir adet mancınık basıp bunu 24'e sabitleyeceğim. Ne kadar fazla ordu diğer devletlerin bize saldırma ihtimalini o kadar düşürür. 5x'e aldık. Tabi bastığımız her ordu bizim ekonomimize eksi sağlıyor. Bu arada 34 olmuş. Altın Ordu tamamıyla parçalanma aşamasında şu anda. Düşene 76 tekme falan vuruluyor. Deşti Kıpçak için o İmereti ile de savaşmamız lazım bizim. Tamam, İmereti ile de savaşırız. Sıkıntı değil de. O sıkıntı. Niye sıkıntı? Biz buna savaş açtığımız anda Trabzon ve Gürcistan, birisi müttefiki birisi şey, bizi çok pis darma duman ederler abi. Bizler ne kadar 34'e, hani 34'e bile çıksak bizi çok pis darma duman ederler. Bizim burada birazcık ekonomi kasmamız lazım. Ekonomimizi düzeltmemiz lazım. Asker sayısı aldık ama ona pişman oldum. Şu an hani asker sayısının bize çok fazla bir katkısı olmayacak. Çünkü ekonomimiz onu beslemeyebilir. Yani biz yine basarız. Bu arada bunu aşağı alalım abi. Bunu arttıralım. Tamam. Bir yandan teknolojimiz gelişsin. Neticede aynı parayı alacağız. Askerleri her zaman en üstte tutmanın bir şey yok. Bir de askerlerimi daha böyle merkezi bir konuma çekersem. Şu anda şeyleri az ya. Herhangi bir savaşta üstlerine gelmesinler. Abi buradan maden güzel getirir. Bir tane maden basalım. Bir tane maden basalım. Olabildiğince ekonomik gelişmişlik sağlayacağız dostlar. Yani bizim için ekonomi gerçekten çok kritik öneme sahip. Bize yardım edecek bir devlet yok. Gerçekten bize yardım edecek bir devlet yok. Biz her şeyi kendi başımıza yapacağız. Buradan madenlerimizi yapalım. 5.99'a çıktı abi. Bu acaba ne kadar etki ediyor ya? Çok merak ettim. Bir tane bu arada şey yapıldı. Ama herhangi bir şeye basmayacağım onu. 5.99 kaç olacak? Yükselmeyi merak ediyorum. Abi çok güzel bir yükselme veriyor bu arada. Dur teknolojiye bakalım. Ne alabiliriz buradan? Ya alay sınırı. Aslında alay sınırımız artsın. Bir tane şey geldi. Kilise okulları değil de tamam, araştırmamızı %4 arttıracak bir şey geldi. Ona para verdik. Bir yandan asker sayımız, alaylarımız iyice arttı. Askerlerimizi bir modernize edelim. Askerlerimizi modernize edelim. Abi hayvan çiftliği, koyun çiftliği falan var. Tuz madeni olur. Tuz madeni olur abi. Bunların hepsi bize gelir kapısı abi. Biz bir üretim devleti olacağız. Dışarıdan bir çivi bile satın almayacağız dostlar. Bu bölüm eyvah. Oğlum korktuğum şey oldu ya. İmereti bana savaş ilan etti. Müttefiğiyle birlikte. Saldırmazlık paktını kabul ederim. 20 maksimuma kadar basacağız. Şöyle olacak. 36. 36 askeri de basacağız abi. 24. 24, 25, 26. Gerekirse kredi alacağız. Ki <laughs> yani çok bir şey fark etmedi ama. 26. 29. 29 birim olduk. Askerlerimiz en üst seviyede. Savunmadayız. Aynı zamanda kuşatma etkinliği %9.72. Onun için 35 istiyor. Ah keşke onu daha öncesinden alsaydım. Tamam şunu bir 2x'e düşür. Şunu bir 2x'e düşür. Hareket edin kardeşlerim.
Şeyi arttırdık değil mi? Aynen. Ordunun bakımını arttırdık. Şimdi ikisiyle de savaşacağız. Ondan bir kaçar yolumuz yok. Yani direkt İmerete'nin üstüne oturup şey yapabiliriz. Birazcık bir savaştan uzak durmamız lazım bizim. Çünkü basılan ordular gelecek. Basılan ordular bir gelsin. Basılan ordularla birlikte tamam. Şu an geri çekilmeye gerek yok. Abi geri dön. 28 onlar da basılacak. Şey alabiliyorsam alayım hatta. Kuşatma etkinliği tamam. Kuşatma etkinliği de aldık abi. Ama adamların 40 birimi var ya. Ya adamların 40 birimi var. Gerçekten bu seri çok mu erken bitecek? Bu seri çok mu erken bitecek? Bir müttefik bulamadık. 3x olsun. Yani bir müttefik bulamadık. Kendi yağımızda kavrulmaya çalışıyoruz. Tamam, kendimi kurtardım. Direkt İmerete'nin üstüne varıyorum. Belki şey yapabilirim. White Peace atabilirim. Bu kuşatma etkinliğimiz falan var ya. Tamam, direkt artı 37 oldum. Aslında şu anda direkt savaşı bitirebilirim. Direkt savaşı bitirebilirim. Abi direkt savaşı bitirelim. Aynen. Direkt savaşı bitirelim. Çünkü biz savaşa girersek kazanamama ihtimalimiz mevcut. Güzel bir tek şey hamle yaptık. Hani mantıklı bir hamle yaptık. Çünkü şu anda her ne kadar asker sayım benim 30 binlerde olsa bile onları dövebilecek bir gücüm yok. Taktiksel bir geri çekilme oldu. Kredi mredi de almış olduk. Her neyse ya, birazcık askerileştik. İyi yanından bakalım. Birazcık askerileştik. Şimdi vergi mi alsam üretim mi alsam? Bir saniye. Vergi, üretim alayım abi. Çünkü üretim daha şey. Üretim geliri ve verimliliği alalım. Üretim güzel. Üretim güzel. Verginin önüne geçti. Ki ileride daha fazla hani binalar minalar basacağım için abi şu krediyi de bir ödeyelim. Paramız gelsin. Bu krediyi de ödeyelim. Tamam. Gelirimiz iyice arttı. Bu kadar askerimiz olmasına rağmen. Abi Altın Orda bir barış şeyim var mı Altın Orda ile benim? Altın Orda'nın başkenti neresi? Savaş açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Tamam, bir Altın Orda savaşı gelir ya. Bir Altın Orda savaşı akar. Bir Altın Orda savaşı akar. Bir şey yapalım. Zaten ordularımızı seçelim. Bu Altın Orda daha sürekli savaşlara girdiği için şey yok. Onayla diyelim. Gidelim tokatlayalım ya. Aynen. 5x'e bile alabiliriz. Hiçbir etkisi olmayacak yani. Bana zaten sürekli savaş ilan ediyorlar bu arkadaşlar. Bak sürekli savaş ilan ediyorlar. Benim için bile kötü bir şey yani bu.
Elit şövalyeleri araştırdık. Şimdi diğer arkadaş işgal ettiği için iki işgal hoş olmadı. İki işgal hoş olmadı. Biz askerlerimizi, alaylarımızı yükseltelim. Tam %99'a geldi. Bizim zaten hatırladığım kadarıyla neredeyse tamamını almamız lazım bu arkadaştan. Aynen ya, Altın Orda'nın tamamı. Alabildiğimiz her mekanı almamız lazım. Hatta galiba Asya'daki, yani oğlum belki şu anda tamamını bile işgal ediyor olabilirim ha. Ama artık Altın Orda gibi diye bir devlet kalmadı. Tamamı Kırım Hanlığı'nın içine düştü ama ben yine şeye bakmadım. Tamam. Çok fazla agresiflik aldık mı diye bir korktum. Gerçekten korktum ama ya, şaka değil yani. Abi 22 adet toprak. Allah'tan Müslüman devlet de din değiştirme gibi bir beladan kurtarıyor bizi. Allah'tan Müslüman bir devlet. Yoksa büyük acı çekerdik. 3x'te devam etsin abi. Abi müttefik Moskova Knezliği. Moskovacım ne diyorsun? Abi niye ya? Agresif genişleme, işte dinimiz falan çok farklı bizim. Yoksa bizi seviyorsun ama biz de seni seviyoruz ama. Yani Perm olabilir. Buralarda bana adam getirebilecek, hani savaşlarımda beni savunabilecek ama Perm'le de ilişki geliştirene kadar Perm'i de kaparlar gibi hissediyorum ya. Çok yalnız kaldık. Vallahi çok yalnız. Dünyanın yalnız çocuğuyuz. Dünyanın yalnız çocuğuyuz abi. Dünyanın yalnız. Bir tane daha mı avantaj puanımız var? Abi para alalım. Niye para alalım biliyor musun? Bunların hepsini bir ortadan çıkaralım. Bizi sevsinler yani. 36 5 birim daha basabiliyorum. Ya bize gidip adam akıllı bir devlet savaş açsa gerçekten bela gibi olur. Mesela Ryazan. Ryazan şey misin abi sen? Kimsin? Ryazan ittifakın var. Asker sayında fazla mesela. Sen müttefiğinle bana savaş açsan ben biterim. Ben çok yokları oynuyorum dostlar. Çok yokları oynuyorum. Buradan 7 olmuş. Şunu bir 8 yapalım. 32 oldu. Abi 3 tane de bundan basacağım ya. 1, 2, 3. Çünkü fethetme hızı abi, kuşatma hızı çok önemli. Bak kuşatma etkinliğini falan almamış olsaydık belki barış bile yapamayabilirdik bir öncekiyle. Çünkü çok hızlı. O da ne oluyor lan diyemeden ben kuşattım, dedim ki kardeşim başkentine dayandım. Öyle olunca tabii korktu. Karılarını tabii onlar da karılarını çocuklarını düşürüyorlar. Abi 35 aslında o teknik olarak 36 olması lazım ama bir tane de 50 şövalye basalım ya. O en pahalısı da buymuş. Tabii.
Abi tüm paramızla ordu basıyoruz. Tüm hepsiyle ama tüm. Yani şu an para kazanamıyoruz. Para kazanabilmemiz için şunu azaltmam lazım. Abi iki katı para getiriyor ya. Ya bir miktar abi, bir miktar şunu kısacağım. Bir miktar ama. Benim ordum ordu ya, hem ordu tartmam lazım hem tuz madeni, muz madeni hani yükseltmem lazım. Anlatabiliyor muyum? Para lazım, para. Para binası basmam lazım benim. Yönetime girsek mesela 91 diyor, 0.15. Çok az. Buradan şey yapabiliriz. Bak, ekonomik gelişim. Vergi verimliliği değil de ekonomik yatırım. Burada bizim bakır madenlerimiz var. Bak, bakır madenlerimizin olduğu yere bunları basabiliriz. Sonuç olarak bakır pahalı bir maden. En pahalısı değil evet ama pahalı bir maden. Ve burası bize oğlum çok iyi para getirdi lan. Oha. Tamam, benim ekonomiye bundan sonra ekonomiye yatırım yapıyoruz. Yani bundan sonra ekonomiye yatırım yapıyoruz. Afyon var. Her yatırım 18 dukat, 18 altın alıyor bizden. Europa Universalis 4'ten alıştım, dukat diyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlar bir Europa Universalis 4 serisine de bakın yani. Ayıp denen bir şey var. Hiçbir şey demiyorum. Tam 9 ya 10 dukatlara getirsek bu aşamada bize hani şey olabilir, güzel olabilir. 10 dukat civarlarına getirsek. 9.20'ler. Ya çok iyi abi. 9.20'ler. Ya ben 10 dukat istiyorum ya. Ben 10 dukat istiyorum baba. Ben 10 dukat istiyorum. Aa, bu arada Perm'le ilişkilerimiz çok iyi duruma gelmiş. Süreç ilerlesin. Perm neredesin oğlum? Yani müttefikin olmuştur diye. Aa, müttefikin yok. Abi hala eksi 15 ya. Tam dinimiz farklı olabilir de biz mutlu olamayacak mıyız abi? Rakip seçelim. Polonya bizi düşman belirledi. Sen niye böyle bir ölüm fermanı imza? Osmanlı bizi düşman belirledi. Ne diyorsun Osmanlı? Oğlum niye herkes beni düşman belirliyor? Ben size ne yaptım ya? Karakoyunlular, Müslüman devletim benim, gel. Gel ne olur gel. Çağırmazdım acil olmasa. Karakoyunlu'ya ben ittifak yani ilişki... Oğlum niye tüm dünya benden nefret ediyor? Moskova dahil. Kanka ne diyorsunuz siz ya? Ne diyorsunuz siz ya?
Abi yürüyün gidin, gözünüzün yağını yediklerim. Akkoyunlu. Sen bizi ikimiz en azından beni düşman belirlemedin kanka. Çoğu devlet düşman belirliyor yani. Oğlum size ben ne yaptım ya? Ciddi manada ne yaptım ben size? Beni niye görmezden geliyorsunuz? Beni niye küçük görüyorsunuz dostlarım? Ben size sürekli dost dedim. Liderimiz kahrından öldü adam, kahrından. Bu kadar kötü şeylere tam 0.35 hani teşvikler sunalım. Çünkü bir şeyler üretmeyi düşünüyoruz. Amadan 91 altınım olsun acilen. Adam kahrından öldü ya. Müttefikin var mı dost? Sen boş ver. Boş ver. Şuna bakar mısın? Herkes bizimle düşman. Oğlum çevremizde bizi seven adam yok. Yani hedef ben miyim Tayfun ya? Hedef ben miyim Tayfun? Gerçekten hedef ben miyim ya? Gidelim şuraya demir madeni yapalım. Demir de güzel kazandırır. Günlük kamp koyun çiftliği. Biz tuz madeni yapacaktık. Tuz madeni yapalım. Üzüm bağı, mahsul çiftliği falan. Yani diğerleri tırt kanka. Diğerleri tırt. Tuz madeni. Ya maden olan her şey para kazandırıyor. Tahıl çiftliği, atölye aslında verimlilik falan, üretim verimliliğini güzel arttırıyor. Şeylerimizin olduğu yere, demirlerimizin falan olduğu yere bunları basabiliriz. Generalimiz eksik, farkındayım. Biz bir general alalım ya. Biz bir general alalım. 2-5 savunma generalimiz. Gelsin, ordumuzun başında dursun. Ordumuz bir güvende hissetsin değil mi? Ordu kendi içerisinde. Abi bizim generalimiz var, bir güven verir. Bir güven verir. Çok büyük bir güven verir. Bu güveni hissedelim. Güven önemli. Abi çevremizde şimdi Deşt-i Kıpçak için bize lazım olan devletlerden bir tanesi de şu. Senin hazır dostun mostun yok. Ben sana dalayım diyorum. Tamam, şunu orta hale getir. Yani adamın 9 birim ordusu var. Ondan korkmuyorum. Ama tabii fazla da ordu kaybetmeyelim. Şöyle bir gidin ya. Aynen. Bir tane daha görevimiz oldu. Ne verecek şimdi bu bana? Yerel insan gücü, insan gücü, insan gücü verdi. Ama hiçbir işe yaramadı. Kanka insan gücüm full olduğu için. Hayırdır oğlum?
Geçsene. Altın çağa girdik. Refah konusunda altın çağdayız. Tamam. Şimdi Nogay'ın da şey yapmayacağım. Ha, burada da toprağı varmış lan. Ne kadar güzel. Tamamını al kardeşim. Para al. Şöyle. Kardeşimin zaten alabileceğim farklı bir şey kalmadı. Zaten bu da Müslüman devlet. Çok iyi. Müslüman devletleri fethetmeyi seviyorum. Danışmanımız ölmüş. İdari danışman. İl bakımı. İl bakımı, il bakımı ya. İlimiz daha az masraf gerektirsin. Gelin kardeşim. Bir de bunu düşürdüğümüz anda zaten 11 dukat gibi bir devasa bir para. Tabii vergi falan veriyor yani. Savaş tazminatı falan alıyoruz. Görevimiz mevcut. Ne diyorsun? Aylık miras. Tamam. Miras üretimimiz de arttı. O da bize güzel katkıları olacaktır. Yani bu bölümde yine gayet güzel bir şekilde fetihlerimizi sağladık. Ülkemizi ekonomik açıdan da olabildiğince geliştirmeye çalıştık. Şu ne? Tamam, bu da aylık miras falan. Hatta bir gel bir de vergi alayım. Hiçbir fark olmadı kanka. Niye hiçbir fark olmadı? Ve ben niye tüm <laughs> araştırmaları yine danışmanım ölmüş. Ne diyorsun? Üretim verimliliği alalım. 12 oldu. 12 oldu. Çok iyi oldu. Dostlar, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.